Şu demirler var ya, tanımamak için.
Gözlük ne ya? İlk defa gözlüklü görüyorum şu an. Ben de mi taksın?
Evet, takmıyorum onu. Var mı gözlüğün?
Ha?
Satın alırız.
Olur. Buraya direkt buraya mı koyayım?
Hı hı.
O burada döverler bence beni. Baksana.
Burayı kullanmıyorlardır bile ya.
Buraya ama Ferahmet Ticaret Toptan Meşrubat Gıda Temizlik ürünleri var burada.
Kanka paslı burası. Buraya kilitleyebilirsin.
Ne yapacaklar? Çalıp çalmayacaklarını mı inceleyecekler?
Bu arada kilit aldım sonunda ya.
Sen biraz gerginsin.
Şifreyi... <laughs> Dur, video mantıken bundan sonra verecekler değil mi?
Evet.
Doğru ama mantıken videodan sonra çalabilirler.
Bu lensle çok yakına gir girmesen daha iyi olur. Şifren ne?
Söyleyemem abi. Banka şifremle aynı biliyor musun? Bisiklet şifremi
<laughs> Bisiklet şifreni niye banka şifrenle aynı koydun oğlum? <laughs> Şifre de şey sıfır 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 sıfır.
banka kartım şifremi aynı yaptım.
Benim şifrem bin dört yüz elli üç. Ama bisikletim çok gizli bir yerde, bulamazlar.
Ha.
Ya benimki de çok komik de söylemek istemiyorum ya.
Nereden gideceğiz?
Dümdüz merkeze çıkabiliriz buradan.
Tamam.
Yani size bir küçük bir Akyazı turu yapmam. Benim bu arada Akyazı'daki son günüm. Ben de bugünden sonra taşınıyorum. Sonunda yirmi yirmi yılın sonunda.
İzleyiciler, izleyicilerimiz merak edecek. Niye senin evinde değiliz? Ben şöyle bir duyum aldım. Annen beni reddetmiş galiba. Öyle bir şey oldu.
Ha yani başka bir şey diyeceksin sanmıştım. Çünkü WhatsApp'tan bana şey yazmıştın. Annen tuvaletime sıçmamdan korkuyor mu yazmıştın.
Onu sen yazdın.
O her şey. Ha tuvalete, tuvalete girmemden
Gö Bura buraya koyarım.
Evde başlarız, oradan çıkarız. Annem istemedi ev ya. Yemin ederim seni gösterdim, on kilo sıçacağını düşünüp korktu. <laughs>
Heh, öyle yazdım.
korku yazmadın mı? Öyle yazdım.
Sıçmak asla.
Ama tuvalete girince ne yaparsın? Sıçarsın ya, o yüzden öyle. Tamam tamam yaptım.
Ben şöyle söyleyeyim. Gittiğim hiçbir ev ziyaretinde büyük abdestimi yapmadım.
Bilemeyiz.